İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Değerli dostlar, son birkaç programdır, tabiri caizse Hazreti Peygamberle yakın teşrik-i mesaide bulunan, yani diğer ashab-ı kiram efendilerimize göre Peygamberimizin daha fazla yakınında bulunan sahabileri anlatıyoruz. İşte bunlardan biri de Enes bin Malik'tir. Enes bin Malik, Hazreti Peygamber'e hizmetiyle tanınan ve Hazreti Peygamber'den en çok hadis rivayet eden sahabilerden biridir. Hicretten 10 yıl önce 612 yılında Medine'de doğan Enes bin Malik, Hazreti Peygamber'e 10 yıl hizmet ettiği için Hadimün Nebi lakabıyla anılmıştır. Hazreti Enes, Hazreti Peygamber'e bu kadar yakınken babası Malik bin Nadır'sa Müslümanlara olan karşı duruşuyla bilinmektedir. Hazreti Enes'in babası Malik bin Nadır'ın İslamiyet'in Medine'de yayılmaya başladığı günlerde karısı Ümmü Süleym'in de Müslüman olmasına kızarak Şam'a gittiği ve orada öldüğü rivayet edilmektedir. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettiği zaman henüz 10 yaşında okur yazar ve zeki bir çocuk olan Enes'i annesi Hazreti Peygamber'in hizmetine vermiş, Enes bin Malik bundan sonra Hazreti Peygamber'in vefatına kadar 10 yıl süreyle Hazreti Peygamber'in hizmetinde bulunmuştur. Bizatihi Hazreti Peygamber'in terbiyesiyle yetişen Enes bin Malik, onunla birlikte Hudeybiye Antlaşması, Hayber Seferi, Umretül Kaza, Mekke'nin fethi, Huneyn Gazvesi, Taif Muhasarası ve Veda Haccı'nda bulunmuş, yaşının küçüklüğü sebebiyle savaşçı olarak katılamadığı Bedir Gazvesi'nde de Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmamıştır. Enes bin Malik, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra çok genç yaşta olmasına rağmen Hazreti Ebubekir tarafından Bahreyn'e vergi tahsildarı olarak gönderilmiş, bu görevlendirme Hazreti Ömer tarafından da desteklenmiştir. Hazreti Ömer devrinde Basra'ya vali tayin edilen Ebu Musa el-Eşari bazı sahabilerle birlikte Hazreti Enes'i de beraberinde götürmüştür.
Ebu Musa el-Eşari'nin valiliği döneminde Basralılara namaz kıldıran, hadis ve fıkıh okutan Enes bin Malik, daha sonra Basra'ya yerleşerek orada yaşamaya başlamıştır. Abdullah bin Zübeyir'in halifeliği döneminde kısa bir süre Basra valiliği de yapan Hazreti Enes, İran savaşlarına katılarak Tüster'in fethinde de bulunmuş ve esir alınan Tüster valisi Hürmüzan'ı Hazreti Ömer'e o götürmüştür. Hazreti Enes, Emeviler döneminde zalim lakabıyla anılan Haccac'ın zulmüne uğrayanlardan biridir. Onu aşağılayarak halkın gözünden düşürmek isteyen Haccac, onları Hazreti Osman'a yardım etmemek, dolayısıyla da ölümüne sebep olmakla suçlayıp Hazreti Enes'le Sel bin Sa'd'ın boyunlarına, Cabir bin Abdullah'ın da eline damga vurarak devlete baş kaldıran asilere yardım etmekle suçladığı Hazreti Enes'in bütün mallarına da el koymuş, Hazreti Enes'in Halife Abdülmelik bin Mervan'a şikayet mektubu yazarak yapılan zulümleri haber vermesi üzerine Halife Haccac'a gönderdiği talimatta Enes'in mallarını iade ederek kendisinden özür dilemesini emrettiği gibi Haccac'ın Hazreti Enes üzerindeki emirlik hakkını da kaldırdığını bildirmiştir. Basra'da vefat eden sahabilerin sonuncusu kabul edilen 100 yıldan fazla yaşaması sebebiyle Muammerun'dan yani uzun ömürlü sahabilerden sayılan Enes bin Malik 712 yılında 103 yaşında vefat etmiştir. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Enes'in sahip olduğu üstün meziyetlerine uzun yıllar Hazreti Peygamber'in yanında bulunup onun terbiyesiyle yetişmesiyle birlikte Hazreti Peygamber'in sevdiği ve takdir ettiği bir aileye mensup olmasını da eklememiz gerekir. Peygamber Efendimiz zaman zaman onların evine uğrar, yemeklerini yer, ev halkına cemaatle nafile namaz kıldırırdı. Hicretten hemen sonra Peygamber Efendimiz tarafından muhacirlerle ensar arasında gerçekleştirilen muahat, yani kardeşlik merasiminin bu ailenin evinde cereyan etmesi, onların ashab içinde sahip olduğu müstesna yeri de göstermektedir. Enes bin Malik'in annesi Ümmü Süleym'in isteği üzerine Peygamber Efendimiz Enes'e ömrünün uzun, evladının çok, malının bol olması, bazı rivayetlere göre cennete girmesi için dua etmiştir. Bu duaların bereketiyle Hazreti Enes 100 yıldan çok ömür sürmüş, kendisi hayattayken ailesinden 120'den fazla kişinin öldüğünü görmüş, hemen bütün kaynaklarda belirtildiğine göre bahçesindeki ağaçlar emsallerine göre çok bol ve bereketli meyveler vermiş, kuraklık yüzünden mahsulün zarar gördüğü kendisine söylendiği zaman yağmur için dua etmiş ve yağmur yağdığı görülmüştür.
Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Peygamber'in hizmetinde bulunduğu yıllarda bizzat Hazreti Peygamber'den birçok hususu öğrenmesi, uzun hayatı boyunca Resul-i Ekrem'den öğrendiklerini öğretmeye çalışması Enes bin Malik'in en önemli yönünü teşkil etmektedir. Hazreti Peygamber'in eğitim ve öğretim tarzına, insanlara, özellikle de çocuklara karşı hoşgörüsüne ve diğer ahlaki davranışlarına dair birçok bilgi onun vasıtasıyla rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamber'in Hazreti Enes'in kardeşi Zeyd'le yaşadığı bir hatıra bunların en özellerinden biridir. O günlerde 4 ya da 5 yaşlarında olan Zeyd'in çok sevdiği ve tutkuyla bağlandığı, adını da Umeyr koyduğu küçük bir kuşu vardı. Hazreti Peygamber, Hazreti Enes'in kardeşi Zeyd'i her gördüğünde ona Umeyr'in babası anlamında Ebu Umeyr diye hitap eder, serçesini sorardı. Bir gün Zeyd'in sevdiği bu kuş ölüverdi. Onun ölümü Zeyd'i çok üzmüştü. Bunu bilen Peygamber Efendimiz onu teselli etmek için Zeyd'in evine ölen kuşu için taziye ziyaretine gitmiş. Zeyd'in saçlarını okşayıp yanağını öperek onun acısını paylaşmış. Hazreti Peygamber'in ziyareti ve ilgisiyle mutlu olan Zeyd bu özel hatırasını hiç unutmamıştı. Enes bin Malik, barış zamanında ve sefer esnasında 10 yıl boyunca Hazreti Peygamber'in yanında kaldığını, her zaman onun istediği gibi davranamadığını, bununla birlikte ondan bir defa bile azar işitmediğini, bir hatası yüzünden kendisini uyaracak olan hanımlarını, "Bırakın çocuğu, o Allah'ın dilediğinden başka bir şey yapmamıştır" diye yatıştırdığını, Peygamber Efendimizin ona her zaman şefkat ve merhametle muamele ettiğini nakletmektedir. Peygamberimizin genellikle yavrucuğum diye hitap ettiği, bazen zül üzüneyn yani iki kulaklı diye şaka yollu takıldığı Hazreti Enes, iyi bildiği Hazreti Peygamber'in sünnetine uygun şekilde yaşamaya çalışırdı her daim. Ebu Hureyre, onun kıldığı namazın Hazreti Peygamber'in namazına çok benzediğini ifade etmektedir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra kendisini çok özlediğini, her gece rüyasında gördüğünü, huzuruna çıkıp "Ey Allah'ın Resulü, küçük hizmetkarın geldi" demeyi çok arzu ettiğini söylerdi. Hazreti Enes, Hazreti Peygamber'e ait bir çubukla bir saç telini yanından hiç ayırmamış, öldüğünde bunların kabrine konulmasını istemiştir. Vefat ettiği zaman vasiyeti üzerine bunlar kefeniyle böğrü arasına konulmuş, böylece defnedilmiştir.
Hazreti Enes'in yanından ayırmadığı diğer bir hatırada Mısır hükümdarı Mukavkıs'ın Hazreti Peygamber'e hediye ettiği cam bardaktı. Hazreti Enes onu da Hazreti Peygamber'den bir hatıra olarak saklardı. Değerli dinleyicilerimiz, Enes bin Malik iyi bir ok ustasıydı. Çocuklarını da bu spora teşvik eder, onlara ok yarışları yaptırırdı. Bir defasında Mekke yakınlarındaki Merru Zahran'da bir tavşanı ürkütüp kaçırdıklarını, herkesin yorulduğu bir sırada kendisinin tavşana yetişip yakaladığını ve onu alıp Ebu Talha'ya getirdiğini, tavşanı pişirdikten sonra butlarını Hazreti Peygamber'e götürdüklerini söylemesi çocukluk yıllarından itibaren spora yatkın olduğunu göstermektedir. Çok hadis rivayet ettikleri için Müksirun diye anılan 7 sahabiden biri olan Enes bin Malik, sayısı tekrarlarıyla birlikte 2286'yı bulduğu söylenen rivayetleriyle Müksirun'un arasında 3. sırada yer almıştır. Hazreti Peygamber'den başka Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Fatıma, Muaz bin Cebel, annesi Ümmü Süleym, teyzesi Ümmü Haram gibi sahabilerden de hadis öğrenen Enes bin Malik'ten Hasan-ı Basri, İbn Şirin, Ömer bin Abdülaziz ve Zühri gibi ünlü şahsiyetler hadis almış, 200 kadar talebe kendisinden rivayette bulunmuştur. Enes bin Malik hadis rivayeti konusunda titiz davranır, hata yapmaktan korkardı. Hazreti Peygamber'den duyduğunu aynen aktaramamış olabileceği düşüncesiyle hadisi rivayet ettikten sonra veya Allah Resulü böyle bir şey dedi ilavesinde bulunurdu. Enes bin Malik'in rivayetlerinin yazılı olduğu defterleri gerektiğinde talebelerine göstermesinden anlaşıldığına göre hadisleri ezberlemekle yetinmeyip onları aynı zamanda yazarak kayıt altına aldığı da anlaşılmaktadır. Çok hadis bildiği halde titizliği sebebiyle bütün bildiklerini rivayet etmez, çok rivayet edenin yanılacağını söylerdi. Enes bin Malik ayrıca ashab arasında orta derecede fetva verenlerden biriydi. Uzun yıllar yaşadığı halde hafızası bozulmayan Hazreti Enes'in geniş hadis kültüründen faydalanan Basralıların bu imkana sahip oldukları için çok mutlu oldukları rivayet edilmektedir. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.